Herkese merhabalar. Pınar ben. Bu kanalda bol bol F bir konuşuyoruz. Bugün biraz muhabbet edelim istedim. F birde neler değişti son yıllarda? Bu değişiklikler içinden özlediklerimiz neler, alıştıklarımız neler? Biraz onları konuşalım istedim. Tabii ki benim görüşlerim olacak bunlar. O yüzden yorumlarda siz de bana katılırsanız fikirlerinizle çok mutlu olurum. Ek olarak başka bir yerde daha bol bol F bir konuşmamı dinlemek istiyorsanız Punto ekibiyle yeni bir podcast serisine başladık İlk Çizgi adında. Orada da bol bol F bir konuşuyoruz. Oraya da yani Spotify'a da beklerim sizi. Ayrıca kanala da abone olmayı unutmazsanız buradaki videoları da kaçırmamış olursunuz. Hadi özlediklerimize ve alıştıklarımıza başlayalım. Ben yaklaşık on altı senedir Formula bir izliyorum. Yani ne çok eski bir taraftarım, çok çok böyle eski dönem taraftarıyım, ne de çok yeni dönem taraftarıyım. Ortalama bir süredir Formula biri takip ediyorum. Bu aslında çok da uzun olmayan on altı senelik yıllarda bile F birde çok fazla şey değişti. Çok fazla farklı yöne doğru gitti, evrildi, farklı şeyler oldu. Değişmeyen tek şey benim Formula bir izlemem oldu bu süreçte herhalde. Sevgimin azalmaması. Umarım önümüzdeki yıllarda da azalmadan çoğalarak devam edecek. Bir şekilde hala bu spora bağım olacak diye düşünüyorum. Ne kadar farklı yönlere evrilse de. Bugün de biraz bu değişenleri konuşalım istedim. Dediğim gibi hem bir muhabbet olsun hem de sizin fikirlerinizi duymak istiyorum bu tarafta. Benim en çok özlediğim ve hala aşamadığım konu sıralama turları. Bunu ara ara Twitter'dan da paylaşıyorum zaten. Hani bu seriyi çok seviyordum, keşke geri gelse diye. Ee, ilk izlemeye başladığım yıllarda pilotlar tek bir tur atıyordu pist içerisinde. En hızlı turlarını uçan tur atıyorlardı. E, ve bu tur sayesinde poli kazanıyorlardı. İşte yirmi tane pilot varsa tek tek piste çıkıyorlar. Zaten bir çıkış turları oluyordu. Bir de o hızlı turları oluyordu. Bu piste çıkış süreleri de aslında bir önceki yarıştaki sıralamalarına göre belirleniyordu. Yani yarış kazandıysanız en son piste çıkıyordunuz. Bence heyecanlıydı ve pilotların o son hıza, en hani mükemmel tura ulaşmasını izleyebiliyordunuz. Fakat biraz böyle yarışa yakın olsun, daha heyecanlı olsun mantığıyla yanlış hatırlamıyorsam Formula bir yönetimi bunu değiştirdi ve şu anki üç seanslık versiyon haline geldi. E, bu da yani tabii ki heyecanlı heyecansız değil, herkes aynı anda çıkıyor ama ben öbür dediğim gibi sıralama turları biraz daha saf hız üzerineydi. Yani e, perfect lap diyeceğimiz hani o gerçekten en iyi turu e, hiçbir yerde hata yapmadan rakiplerden daha hızlı bir şekilde ve en mükemmel şekilde pistte tur atmalarını izlemek daha keyifli geliyordu bana. Hani bu her şeyi çok heyecanlı yapalım, hani en heyecanlısı olsun, hep yarış olsun mantığıyla biraz sunileştirdiğini düşünüyorum Formula birin. Yani böyle bir şeyleri zorlama yapmakla olmadığını düşünüyorum. Yine dediğim gibi bu şu anki sıralama seansı da çok kötü değil ama eskisini de özlüyorum açıkçası.
Bir de bir diğer değişen ve eksilen konu benzin ikmali. iki bin on sezonuydu sanırım. Benzin ikmali yasaklandı. Yani pitte benzin doldurma operasyonu olmayacak artık. Bütün pilotlar, bütün araçlar pistte full depo olması gereken limitte çıkacak ve bütün yarış o depoyu kullanacaklar mantığı vardı. Bunun iki sebebi vardı aslında. Bir, e, tüketimi azaltmak, yani olabildiğince belli limitlerde benzin kullanılmasını sağlamak. İki, hatırlayanlar mutlaka vardır, çok ciddi kazalara sebep olabiliyordu benzin ikmali. Ee, yanan pit çalışanları da görmüştük. Hani çok ciddi hasar olmadı hiçbirinde çok şükür. Ama yine de tehlikeli anlar görebiliyorduk. Bir anda arabanın arkasından alevler fırlayıp birilerini yakabiliyordu, hasar verebiliyordu. Yani güvenlik önlemi olarak da alınmış bir karardı bu. Ama tabii ki hani kimsenin canına bir şey gelsin istemeyiz. Ama yine de benzin ikmali de ciddi bir heyecan yaratıyordu. Hani o da pitte sorunlu gidebilecek konulardan bir tanesiydi. O elimine olmuş oldu. Ama tabii onun elimine olmasıyla pitler daha da kısaldı. Hatta şu an işte iki buçuk saniye, hatta şu an beklesem iki buçuk saniye bile çok kısa bir süre. Ama böyle F bir bizim sabır limitlerimizi iyice aşağı indirdi. Gerçekten çok çok kısa anlarda e, koskoca bir ekiple bir aracı tekrar piste çıkmaya hazır hale getiriyorlar artık. Hani o zamanın azalmasının da en büyük sebeplerinden biri hem takımların artık daha da hızlanması, her, teknolojinin her an gelişmesi ve bir de tabii benzin ikmalinin artık Formula birde olmaması. F birde bir diğer değişen konuysa taraftarlara kapısını açmasıydı. Bence bu çok geç gelen bir açılıştı ama sonunda oldu. Ee, sosyal medyada, başka yerlerde aslında daha açık, daha ortada olmaya başladı Formula bir ve bunu bir şekilde o sofistike spor şeyini kaybetmeden de yapabildi. E, zaten bu çok belliydi ama Bernie Ecclestone bunun biraz kapılarını kapatıyordu. Orada kilit, e, işte şey kapı güvenliği olarak bekliyordu e, F birde. İşte pilotlar şuraya konuşmasın, böyle konuşmasın, böyle giyinmesin, şöyle davranmasınlar, işte takımlar şöyle olsun gibi bir sürü kurallar silsilesi vardı. Hala bir kısım var tabii ki, yani öyle elinizi kolunuzu sallayarak istediğinizi yapamazsınız belli bir kurum içerisinde çalışırken. Ama bu limitler azaldı. Hani en büyük örneği zaten Drive to Survive. Hani F birin içine girdiler. Tabii ki yine limitler dahilinde olsa da. Ee, ama bu bence son dönemde F birin en çok hak ettiği e, konulardan biriydi. Hani global bir seri biliyorsunuz, çok dünyanın her yerinde geziyor. Şey gibi değil. Hadi bu hafta sonu bir basket maçına gidelim. Hadi bir işte e, yüzme izleyelim. Türkiye'de kaç kişi söylüyor bunu bilmiyorum ama e, bu tarz bir etkinlik değil. Yani lokal ligler olmadığı için, global bir seri olduğu için illa işte yurt dışına gitmeniz lazım. E, her yarışa gitmek için de ciddi zengin olmanız ya da bir şekilde Formula bir ile çalışan biriyle bir kontağınız olması lazım. Yani belki bir sponsorluk firmasında çalışıyor olmanız lazım ki hep orada olabilin. O yüzden şey de zor aslında, Formula bire gerçek anlamda erişim. Yani taraftar olarak orada olmak da zor. O yüzden bu sosyal medya kapılarının açılması, orada daha aktif olması takımların bence çok Güzel bir adımdı. Hani evdeki taraftarı da bir anlamda kucakladılar. Covid de bunu hızlandırdı son iki yılda. Ama bu F bir'de değişen ama sevdiğim şeylerden bir tanesi oldu benim. Bu videoyu biraz hani içeriği tahmin ettiyseniz en çok beklediğiniz şeylerden bir tanesi. Bu e, sosyal medyada da durup durup <laughs> herkesin özlediği şey e, V on ve V sekiz motorlar tabii ki. E, ben V on motorunu bir tek sanırım Coulthard İstanbul'da köprüden geçtiğinde duymuştum. Onda çok, yani tabii ki bütün İstanbul'da onu takip edemediğim için bir an duyabilmiştim. V sekiz motorları ise daha çok duyma şansım olmuştu o dönemde piste gidebildiğim için. Gerçekten şeyi hatırlıyorum, yani hafta sonu kulaklık takmazdım. Ben biraz yaramazlık <laughs> yapardım o konuda. Ee, yani normalde işte takın hani sağlık için gerekli derler ama hani zaten senede bir kere yarışa gidebiliyorum, onda da duymak istiyorum şeklindeydim. Ama bunun sonucunda da cumartesi akşamından itibaren hani eve geldiğimde de böyle zonk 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 bir ses olurdu kulağımda. O motordan kalan kalıntı gibi bir ses kalırdı. Pazartesi sabahına kadar da geçmezdi. Ee, hani şu an kalıcı bir hasar yok kulaklarımda <laughs> Allah'tan ama hani o, o ara gerçekten böyle birini duymakta zorlandığım bir ses oluyordu. Ama V altılara geçişten sonra bu gerçekten fark etti. Yani piste gittiğinizde yine hani o şey hissiyatı vardır. Piste girerken böyle motor sesi gelir eğer o sırada bir seans varsa. Hani bir ses duyarsınız böyle. O V sekizde inanılmazdı. Ee, V altılarda tabii ki yine hissediyorsunuz, yani piste gidiyorum, yarış araçları pistte hissiyatı var. Ama o kadar yüksek değil. Pist içinde de hani artık biraz daha büyümüştüm V altılar geldiğinde, hani kulaklık takmaya okey ve daha sorumluluk sahibiydim bu konuda. Ama gerek kalmadı. Çünkü V altılarda gerçekten öyle bir etki hiç yok. Ee, yani hiç böyle kulağımda zonklama, ama ses kaldı falan gibi bir durum hiç olmuyordu. Yani pistte yine o kadar kötü değil tabii ki ama o görkemli ses yok. Yani onu kabul etmek gerekiyor. Ee, ama F bir de motor tarafında bir karar verdi. Ee, motor değişikliği öyle çat diye her sezon değiştirebileceğiniz bir konu değil, sizin de bildiğiniz gibi. Ee, ve burada hani V altıya geçişte bir sürü etken vardı. Bunlardan biri de çevreci olması, daha az tüketim sağlaması gibi konular da vardı. E, şu anda öyle hadi bir anda sesi kötüymüş bunu değiştirelim, e, noktasında yapmak çok yine F birin şu an gittiği o yeşil F bir noktasında sıkıntılara yol açabilecek bir şey. Ama Red Bull'un patronu Christian Horner da biraz daha hani V altı kıvamında ama sesi daha etkili olan bir motor düşündüklerini söylüyor ileriki süreçte, ama iki bin yirmi altıya kadar zaten böyle bir şey yok. Yani bir şekilde böyle devam edeceğiz ama sonrasında en azından onların da böyle bir talebi var tabii ki. F birde bir başka değişen konu, değişen demeyeyim artan konu yarış sayısı.
Hem çok fazla ülke artık Formula bire sahip, ev sahipliği yapmak istiyor. Hem bu kadar ülkeyi içeride tutup hem de belli bir takvim oluşturmak zor bir konu. Ama ben kişisel olarak yirmi üç yarışın çok fazla olduğunu düşünüyorum. Ki evet, yarış izlemeyi çok seviyorum. Ama oraya giden o kadar insan, o kadar çalışma saati, efor, farklı ülkelere gidilip gelinmesi gerçekten yıpratıcı bir süreç. Yani çalışanların da bir şekilde düşünülüyor olması lazım. Bunu bir kurum olarak <laughs> düşünürsek. yirmi üç yarış gerçekten çok fazla. Bakalım bu sezon nasıl olacak? Hani kimse çıkıp şey demez zaten, öf çok yorulduk bu sezon demez. Bunu dillendiremez kimse ama bence buna da hani sadece daha fazla takvim alalım, daha çok yarış olsun, insanlar daha çok izlenme sayısı artsın mantığıyla yapılmaması gerekiyor. Bir de şeyi de değerlendirmek lazım. Bu konuda tarafsız olduğumu <laughs> düşünmek istiyorum ama çok da değilim sanırım ama son yıllarda en iyi gelen yeni pist bence İstanbul Park'tı. Hani böyle yeni gelip de bizi çok etkileyen bir pist de olmuyor. Yani hani güzel pistler geldi, hani şey değil böyle çok hepsi çok kötü değil ama e, bazısı da eski tadı vermiyor. Yani eski pistler gibi hani bir Silverstone'da, bir Monza'da yarışma hissiyatı vermiyor. Hani oranın ortamı ve tarihi çok farklı. Ama yeni pistlerde de belli şeyleri yakalayabiliyor olmak gerekiyor. Ya etkinlik çok iyi olmalı ben, bana sorarsanız. Hani muhteşem bir etkinlik olmalı ki hani Singapur gibi, Abu Dhabi gibi böyle şölen tadında bir şey olmalı ki yani F bire bir prestij katsın. Ya da gerçekten İstanbul Park tadında çok iyi bir pist olmalı ya da yani e, iyi seviyelerde bir pist olabilmeli. Bir iki efsane viraj oluşturabilecek bir pist olmalı ki takvime girmeyi hak etsin diye düşünüyorum. Ama maalesef burada da F bir tabii ki sadece parayı, yani daha yoğunluklu olarak diyeyim, parayı düşünerek hareket ediyor. Konu da F birin duruşu. F bir yine Bernie Ecclestone'dan kalan zamandan aslında bir spor olarak, yani bir spor organizasyonu olarak motor sporlarının tepesi olarak konumlanıyordu. Bunu da çok böyle bir marka algısı oluşturalım, P R yapalım mantığıyla yapmamışlar zamanında bence. Doğal gelişen bir marka konumlamasıymış. Fakat son dönemde işte We Race as One diyerek, şimdi bu sene padokta plastik kullanımını azaltarak F bir belli konularda bir duruş sergilemeye başladı. Ama burada da ben biraz şey düşünüyorum, mış gibi yapıyor şu anda F bir. Bunu gerçekten böyle isteyerek ve bilerek yapmıyorlar gibi. Biraz içerideki kitleyle de alakası var. F bir gerçekten bir kulüp. Ee, orada hani belli ırklardan insanlar daha çok var. Daha yoğunlukta var. İçeri giriş onlar için daha kolay. Ee, o diversity dediğimiz farklılık çok fazla yok içeride. E, pilotlarda bile çok azken hani çalışanlarda da benzer bir konu. Şu an hani kadınlar üzerinden biraz daha, daha fazla görmeye başladık. Mesela bir pozitif ayrımcılık teknik olarak bence yapılmıyor ama hala bu şekilde biraz daha bu tarafa yönlenelim gibi bir şey yok. Kadınlar sadece şu an e, biz bunu yaparız deyip içeri giriyorlar.
E, ama bu anlamda belki de bir diversity e, konusunda kural getirmeli F bir. Hani takımlara, e, takımın belli bir kısmını böyle bu şekilde olmak zorunda gibi. Çünkü bunu çoğu büyük marka yapıyor dünyada. E, bu e, pozitif ayrımcılık diyebilirim buna sanırım. Hani e, bir şekilde herkesi oyuna dahil etmek, aradaki o sınıf farklarını kaldırmak için yapıyorlar. F birin de bu anlamda daha somut adımlar atmasını bekliyorum açıkçası. Son konuya gelirsek bu da değişmedi. Yakında değişecek ama sprint yarışları çok konuşulmaya başladı bu sezon. Çok değil de F bir bu konuyu ortaya atıyor diyelim. Çünkü ben daha böyle aa çok iyi sprint yarışları kesin olsun diyen birini duymadım. <laughs> Varsa yine yorumlarda bekliyorum. Ee, ama yani duymuşsunuzdur. Cumartesi günleri de yarış kıvamında bir sıralama turu yapıp oradan pole sahibini çıkartıp e, bütün yarış sıralamasını o cumartesi günkü yarışa göre e, yapma planları var. Sprintten herhalde hızlı bir yarış olacağını düşünüyorum. Yani hızlı yarış şeklinde hap bir yarış yapıp cumartesi pazar gününü ona göre sıralanmayı düşünüyorlar. Bence yine çok saçma. Yani bu yine F birin bütün doğasına, kurallarına, yapısına, tarihine aykırı geliyor bana. Böyle çok eski kafalı, böyle bütün fikirlere ha kapalı <laughs> olmak istemiyorum. Öyle düşünmek de istemiyorum ama bazı şeyleri çok zorlamamak gerektiğine inanıyorum. Hani geniş geçiş olsun diye şöyle şöyle yapalım. İşte daha heyecanlı bir sıralama turu olsun diye tamamen her şeyi değiştirelim mantığı benim kafama çok uymuyor. Yani şu an zaten güzel, ben sıralamaları keyifle izliyorum. Eğer zaten izlenme rakamlarına bakarak bu sprint race'e karar vereceklerse o sıralama turunu izlememeye de okeyim ben. Hani bazı şeyler e, eski kalması daha iyi bence. Yani klasikler e, her zaman kenara itelim, aman yenileyelim mantığıyla olmasına gerekmediğini düşünüyorum. O yüzden sprint race'lere karşı biraz böyle soğuğum ama göreceğiz bakalım nasıl bir şey olacak. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben bugün biraz hatırladıklarımı, özlediklerimi ve değişen şeyleri anlatmaya çalıştım dediğim gibi hatırlayabildiklerimden. Siz de bana yorumlarla destek olursanız çok sevinirim. Sizin de fikirlerinizi duymak benim hoşuma gidiyor açıkçası. Daha farklı yerlere götürüyor hafıza olarak. Ee, ayrıca kanala abone olmayı da unutmayın. Her cuma burada yeni konularla ve bazen konuklarla kanalda oluyorum. Ee, videoyu da beğenerek destekleyebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.